Arkadaşlar 3. günden herkese merhaba. Bir ve ikinci günü güzel geçirdik. Keyifliydi, iyiydi. Şimdi 3. gün torpido sökeceğiz komple. Burayı aşağıya alacağız. Lafı çok fazla uzatmadan başlayacağım. Zor gibi gözüküyor ama dün biraz böyle bir baktım YouTube'dan falan. Aslında en kolayı buymuş. Yani korktuğumuza değmeyecek gibi görünüyor. Bakalım, başlıyoruz. Kokpiti alacağız bugün. Vakit kalırsa, keyfimiz yerinde olursa ön halıları malıları da sökeceğiz. İşte elektrik tesisatını falan. Bakalım. Üçüncü gün kokpit. Burayı böyle alacağız dışarıya. Daha sonra dışarıda sökeceğiz parçalarını ufak ufak. Hadi başlayalım.
Tahmin ettiğimiz gibi zor ilerliyoruz. Korktuğumuz başımıza geldi. Şöyle kolay değilmiş. İlk önce sol tarafı söktük. Burası kolaydı. Şuradaki vidalarla hani dedik buraları sökersek alırız belki. Alamadık. Sonra burası bayağı bir zorladı. Torpido olduğu için. Gene çıkarttık. Ya sistem bildikten sonra aslında kolaydı. Ben bilmediğim için bana zor geliyor. Şimdi şu ön konsolu sökmeye çalışıyorum. Bu çıt çıtlıdır diye seviniyordum ama değilmiş. İlk önce bunu çıkarttık. Burada vidalar var. Bunları sökeceğiz. Sonra burayı alacağım. Şu göğüsü çıkartamıyoruz. Biraz zorlanıyoruz bu göğüste. Bakalım zor geçecek bugün. Yani bitirmeye çalışacağız da umarım bugün bitiririz. Devam ediyoruz.
Hakikaten şu o kadar çok uğraştırdı ki bizi. Çok kolay zannediyordum ama çok zor. Bakalım neyse, yavaş yavaş devam edeceğiz. Önümüzü açtık. Bayağı bir dağınık gözüküyor ama değil. Toparladık. Şimdi şu vites kutusundan öyle yukarıya doğru devam edeceğiz. Şunları böyle çıkarta çıkarta. Daha iyi, şu an altı falan görebiliyoruz rahat bir şekilde. Sökmeye devam ediyoruz. Ama hakikaten zormuş yani, korktuğum kadar varmış. Yapacak bir şey yok. Bitireceğiz bugün bunu. Evet, şimdi bu konsolu almak için şu teybi çıkartmam lazım. Şu çıta çıkmıyor. Kırmak da istemiyorum. Teybi çıkartmam için de şurada delikler var. Oraya teyp sökme çubuğu gerekiyormuş. Ondan bulamadığım için şimdi bu askılığı aldım. Askılığı keseceğim. Onu uygun hale getireceğim. Bu askılıkla bu teybi çıkartacağım. Aklınızda bulunsun. Teyp çıkartma çubuğunuz yoksa bu askılıkları kullanabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Alt tarafını söktük torpidonun. Görüldüğü kadar kolay değilmiş. Yani vidaların nerede saklandığını inanın bulmam saatlerimi aldı. En ufak vidayı sökmediğimiz zaman parça çıkmıyor. Çok zorlandık ama olsun, değdi. Bitirdik. Yarın üst tarafı sökeceğiz. Ondan sonra torpido aksamı komple çıkmış olacak. Sonra tavandır, elektrik tesisatıdır, kapılardır derken arabayı komple çıplak bir hale getireceğiz.